Arkadaşlar merhaba. Ben şu an erken kalktım çünkü bugün Toca Life'da okuldan kaçacağız. Evet.
Abla sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ya ben geceliğimi de çalmışlar.
Evet fark ettik arkadaşlar. Bavulda geceliği vardı Ela'nın, şu an yok. Bunu giydi o yüzden gece.
Ya ben bavulu uğurlu olsun diye ağaca astım.
Ela ne giyeceğim sen üstüne?
Okula giderken ne giysem de bir dolabı kurcalayayım. Kendi montumu giyeceğim.
Kendi montun.
Ha yok ya da monttan gitmeyelim okula. Ne de senin kitabına. Şu.
Ben şunu giyeceğim.
Ben ne giysem? Ben şu siyah beyaz elbise giyeceğim.
Hadi hadi çabuk.
Başıma da şu pembe <laughs> ya da yok, o senin kombinin. Tamam, yeter bana bu kadar.
Tamam.
Ay selamlar arkadaşlar.
Tamam. Şimdi Ela'nın çantası nerede?
Benim çantam evde.
Ay bir de onunla mı uğraşacağız? Onu almakla mı uğraşacağız bir de ya?
Yok yok ya sen hamburger çantayı bana ver, ben giderim. Öğretmene söylerim.
Şunu al bari. Benim kitaplarımdan al.
Hayır, ben hamburger çanta istiyorum anne. <laughs>
Ama ona kitap girmiyor.
Ama ben hamburger. <laughs>
Dur buraya kitap koyalım.
Ben hamburger çanta istiyorum.
Bir tane kalem vereyim. Al şöyle. Defter. Tamam. Tamam. Şimdi o zaman biz gidelim. Tamam mı? O zaman okulda görüşürüz.
Yok.
Arkadaşlar okula geldik şimdi.
Evet, Mustafa abi de gördük.
Evet Mustafa abiyi de gördük.
Mustafa abi ikinci yakalarsın.
Aa, merhaba öğretmenim, merhaba.
Merhaba. Selamünaleyküm, selam selam selam.
Ay, hadi Nehir çabuk oturalım. Öğretmenim hangi kitap? Türkçe. Tamam. Hemen Türkçe. Ay tutsana lan yerine. Ne cüret bu? Tamam. Şu çantayı şöyle koyalım. Tamam. Kaçıncı sayfa? 70 70 77 77.
Abla duymuşlar.
sayfa. Tamam. Tamam. Beslenme almayı unuttum.
Allahu Ekber, Allah
Ben de. Evet çocuklar, şimdi
La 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 la.
zihin aman Allah'ım. Evet şimdi çocuklar, tahmini çarpma <laughs> işleminde tahtamız olmadığı için size onu soramayacağım. Şimdi size 3 kere 3'ün kaç olduğunu soracağım. 3 kere 3 kaç? Ben söyleyeceğim. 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 Çocuklar bütün sınıf istiyor. Ne yapabilirim?
Hepsi doğru ya.
Çocuğum senin gözlüğün niye burada? Al tak şunu.
Hani ben
Tamam, kimi kaldırsam? Mihrimah kalk.
hayır bu yanlış bu yanlış ama
3 kere 3 9 öğretmenim. Tamam, geç yerine, aferin. 2 kere 2. 1 1 1 1 1 1
kızmak için yer arayamazsın.
1 1 1 1.
Orada koskoca yazıyor ya.
Sen kalk çocuğum. 4.
Kızmak için yer arıyor. Bir de sonra doğruyu söyledim diye de aynı var.
9 kere 9. Ben. Kalk gülümse. 81. Doğru. Evet çocuklar. Zil. Anam. Kanki. Kanki gel. Şunu şöyle koyayım. Şunları koyalım. Gel kantine. Diyeceğim de lan ne yaptın lan sen?
Hasret.
Allah Allah.
Nasrettin.
Tövbe estağfurullah ya.
Anne Nasrettin Hoca'da iki tane aynı yerde yok. Nasrettin.
Şu pet şişe nerede la bizim? Pet şişe burada. Tamam. Lan bu benim değil miydi? En son bozulmuştu. O yüzden böyle olmuş galiba. Bir kanka gel kantine. Linkin var. Ay tamam. Merhaba abla. Merhaba çocuklar. Ne istediniz? Ben şundan istiyorum. Bir de şundan istiyorum. Ve bana da aynısından. Tamam. Ya şu erkekleri de anlamıyorum. Pet şişeyle oynuyorlar ya. Nerede şu pet şişe? Pet şişeye bak. Pet şişe oynuyorlar. Alın içinde bari. Allah'ım ya. <laughs> Ne kadar ayıp. Al Nehir, yiyelim biz burada. Bunları yiyelim. Teneffüs bitmez inşallah. Ay. Yere düştü. Bundan da yiyeyim. Tamam. Bitti. Bir de biz şu şekerden alalım. Tamam. Zil. Ya uf, uf ya. Zaten her zaman teneffüs bitiyor ya.
Anne bugün ben bir gönderiyorum.
Gel Nehir.
Çünkü onlar konuşmayınca gidiyoruz annemle.
Ya kalk yerimden ne atın? Öğretmenim siz de burada mı durdunuz bir teneffüs? Evet çocuklar burada durdum. Allah'ım ya. İnek. Çocuğun da eli yok. Allah'ım ya. Kız zaten çocuk demeyeyim de. Yani ya. Aa, benim saçlarım niye kısa? Hemen düzeltmem gerekiyor. Makası ver. Düzeltiyorum saçımı. Kıtır kıtır kutçadadat. Çitlere kattara çuttara. Ah, tamam çok güzel oldu. Ah. Çocuğum ne yaptın sen az önce? Öğretmen saçımı düzelttim. <laughs> Tamam çocuğum. Ben de seni erkek sanıyordum da. <laughs> Ya sizin çocuklar düzgün mü? Acaba? Tamam. Çocuklar düzgün olun. <laughs> Ve okul bittiğinde. Evet çocuklar toparlanabilirsiniz. Şimdi söylediğim kişi bıraksın. Sıraya geçsin. Mihrimah, Uzay, değil Nehir. İrem ve
İre.
İrem ve Şahit. Hayır Şahit değil. Sen böyle geçiyorsun tamam. Sen böyle geçiyorsun. Sen şöyle böyle geçiyorsun. Bunu böyle koyuyorsun. Al bunu böyle şöyle. Şunu böyle. Ama bırak çantamı ya. <laughs> Bu çocuk hala şaşırmış kalmış bakın sizin. <laughs> Hadi çocuğum. Çocuğum şapkanı değil kendini tutacaksın. <laughs> Şapkanı değil kendini tutacaksın. Aa, sıkıştık. Nehir. Attara şutara attara attara bunda çindara ba çindara şunlara çindara ga. Ayına bara bu da değil araba. Eyla sizin sınıfta çıkıyor.
Benim sınıf ilk çıkması gerekmiyor mu?
Çıkın çocuğum.
Abi diye geliyor Ela. Ela kız konuşsana. Neyin var? Hadi eve gidiyoruz arkadaşlar. Okuldan kaçacaktık ya la biz.
Abla sen bu videoyu o yüzden açtın.
Evet. Allah arkadaşlar normal bir okul günüydü. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, ekipteki kanallara abone olmayı, Kozmik Kartal, Nehir Selman, aman Celal Pekkoç, Nehir Selman, onlara abone olmayı ve siz neyse sizi seviyorum. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye.